Selamlar millet, yepyeni bir Counter-Strike Yoldaş videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yoldaştayız da kankacım herhalde bir dünküyle beraber yirmi video falan oldu. Hilesiz oyun geçirmiyoruz. Yani hesaba geçtim. Burada da bir hile geliyorlar falan. Hani ötekinin rankı yüksek diye hile geliyordu. Bunun da saati az diye hile geliyor kuvvetle muhtemel. E muhabbet nedir hocam? Bu mudur hocam? Eleman işaretledi mi az önce, ben mi yanlış gördüm? Burada diye. Ben sana bir report diyeyim kanka, ne olur ne olmaz. Yani hilelerden kurtulamıyoruz arkadaşlar. Faceit giresim de gelmiyor. Faceit'te bir maç giriyoruz. üç saat sürüyor anasını satayım, o yüzden. Hoşuma gitmiyor. Adam niye A F K ya kanka? Vallahi bir video çekeceğiz, yemin ederim iki buçuk saat uğraştırıyorlar. Dün zaten sıkıldım artık, çıktım. Dün on üç on dört maç falan attım beyler. Ya hile geliyor ya karşısı öyle bir oynuyor ki anasını satayım. Bu ne? Atacak mı pik, atacak mı? Gelmiş herhalde. Bunu bir yakalasana kanki. Bombayı mı bekliyorlar diyordum. Oradan zıplanıyor bu arada ya, neyse. Benim malım. Oradan shift'le zıplanıyor. Zıplanıyor. Zıplanıyor kardeş. Zıplanıyor bu arada da. Dayı atıp durmasana şu sumo. Mal mısın amına koyayım? <laughs> One H P, one H P, one H P. Just one bro, just one. Allah seni kahretmesin. Adam koşarak shotgun'la yok ediyor. <laughs> doksan sekiz vurmuşuz.
Selam, bu videomuzun sponsoru SkinsMonkey. SkinsMonkey bir C S trade platformu. Arayüzünden de gördüğünüz üzere çok basit. Aktif itemlerini seç, istediğin item seç, trade tuşuna bas. İşte bu kadar basit. Tabi trade banı yoksa. Tabii ki beklemek istemiyorsanız filtreleme seçeneklerini kullanarak istediğin özelliklerdeki itemleri de görebilirsin. Bu kadarla bitmedi. Bedava beş dolar mı istiyorsun? Bu devirde babam bile vermez. Yukarıdaki beş dolar butonuna tıklıyorsun. Barı kodunu giriyorsun. Her yüz dolarlık trade'inde beş dolar kazanıyorsun. Ayrıca hediyeler kısmındaki görevleri tamamlayarak da bakiye kazanabilirsiniz. Tabii ki bu kadarla da bitmedi. Her bakiye yüklemenizde barı kodunu kullanarak yüzde otuz beş bonusunuzu kazanabilirsiniz. Link açıklama kısmında. Adam ol böyle eşek herif. Yanıyor. <laughs> Güzel güzel. Adamla beraber oynayınca aldık. Dur bakayım şöyle yapalım. Sorry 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 sorry. Johnny Johnny yes papa. Oh yeah. Neredeymiş lan? Ha. Anladım hocam. Okey. Double pick'lik bir şey yokmuş aslında da. Bro.
<laughs> İkisi de yanlış bir atıp ikisi de doğru bir şekilde öldü anasını satayım. Nasıl oldu anlamadım. Don't smoke here, okay. Bilerek push'unu atıyor ya evde. Nerede öldü? Hmm. <laughs> Beklemediği spotta yakaladım eşeği. <laughs> Adam diyor dağa çıkmış amına koyayım. <laughs> Yok oldu. Güzel. Hilesiz olunca eğleniyoruz işte anasını satayım. Hile gelince çıldırtıyorlar. Fake flash yapalım mı? Yerler mi? Ne diyorsunuz? Yerler. Ben de yedim ama. <laughs> Sağdan gelecek. Zaman bekliyor. Sağdan gelir. Aynen öyle. Nasıl? Bizim eğimi ne yapacağız ya? Valla dört beş gün oyuna girmedim. iki gündür giriyorum. Eğim harbiden çöp. İyi, burada sumak atmıyor bari eşek sıpası. <laughs> Eko Hunter.
<laughs> Ya böyle olunca çok güzel oluyor kardeşim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.